Ocak ayından itibaren yenilenen ekipmanlarımızla birlikte haşereyle mücadele çalışmalarımız kapsamlı bir şekilde aralıksız olarak devam etmektedir. Vatandaşlarımızın yaz dönemini daha huzurlu ve mutlu geçirmesi için çalışmalarımızı tüm hızıyla sürdüreceğiz.
Belediyemiz yani sağ olsun ilaçlama konusunda çok faydasını görüyoruz. Sabah, akşam yani günlük iki tur burada ilaçlama yapılıyor. Sineklerden bu şekilde kurtuluyoruz yani. Başkanımıza teşekkür ederiz emeklerinden dolayı, emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz.
Şu an ilaçlama gayet güzel. Son zamanda ilaçlama çalışmaları hızlandı. Biz de takip ediyoruz.
Şu anda azaldı. İyi gördüğüm kadarıyla ileriki aylarda, sıcak aylarda sinek yoğunluğu olmaz. Hem kendimiz hem çocuklar açısından, sağlık açısından daha rahat ederiz.